Bırak!
Yürü.
Müjdat bırak!
Yürü.
Müjdat bırak! Müjdat bırak! Müjdat bırak! Ah!
Yürü.
Müjdat!
Yaptıklarının hesabını bugün burada vereceksin.
Ne hesabı be? Ne hesabını soruyorsun? Hayatımı mahvettin. Hala neyi soruyorsun? Müjdat, ne istiyorsun benden? Ben sana ne yaptım? Ha? Ne yaptım ben sana?
Canını istiyorum. Alacağım da. Kimsenin de ruhu duymayacak. Niye biliyor musun Gonca? Kimsenin umurunda değilsin çünkü. Kimse Gonca nerede diye de sormayacak. Allah rahmet eylesin Gonca.
Aa! Dur! Dur! Tamam. Tamam. Tamam dur. Tamam. Kabul ediyorum. Ben bir hata yaptım. Sonradan fark ettim ama geri dönemedim. Sana gelmeyi çok istedim ben. Kızımı da alıp sana gelmeyi çok istedim ama geri dönemedim. Yapamadım. Kolay değildi. Candemirlerden çıkmak kolay değildi Müjdat. Ama bak kavuştuk. Kader bizi tekrar kavuşturdu. Bir aradayız. Kaçalım Müjdat. Gidelim buralardan. Ha? Kızımızı da alalım gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bana biraz zaman ver. Meleği oradan çıkarayım. Biraz da para tırtıklarım. <laughs> Yeni bir hayat. Sen, ben, kızımız. Olmaz mı? Olmaz mı?
Yer miyim lan ben bu numaralar artık?
Aa!
Ha?
<laughs> Müjdat yapma!
O saf salak Müjdat yok senin karşında.
Müjdat yapma!
Bittin Gonca. Yolun sonu. Et son duanı.
Müjdat yapmayın! Yalvarırım yapma! Ah! Ah! Müjdat! Müjdat yapma!
Yaşanacak hayat mı bıraktın lan? Umut mu bıraktın lan sen adamda?
Müjdat yapma!
Kızımı sakladın lan benden. Hayatımı çaldın. Bana kapındaki köpek muamelesi yaptın.
Müjdat! Ah! Ah! Müjdat yapma! Ah! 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 Müjdat! Müjdat yapma! Ah! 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 Allah'ım ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Aa, ben ne yaptım?